İnsanın aklı, havsalası almıyor. Ayol iyice ne tiyatroya döndü bu iş.
Hangi iş?
Müjgan'la Züleyha'nın işi.
Hmm. O mesele.
Koskoca doktor kadını düşünsene. O gün başhekim ilan ediyorsun hastanede, herkesin gözü önünde. Jandarma geliyor, tutuyor kolundan. Züleyha Yaman'ı öldürmekten suçlusunuz diye alıp götürüyor. Bomba ayol, bomba.
Ama nerede patlarsa patlasın o bomba. Benden uzak olsun da.
Aa.
Aa, anne. Ay vallahi içim şişti Züleyha Müjgan, Züleyha Müjgan, Züleyha Müjgan yeter ama başka laf yok sanki Çukurova'da.
Hayatım, biri Yamanların gelini, öteki Fekili'nin. Filler tepişiyor, filler.
Ay aman Füsun bırak Allah aşkına. İki tane zır deli bir kuyuya taş dolduruyor. Ha milletin de işi gücü yok. Bunları konuşuyor ya.
Çukurova, Çukurova olalı böyle hadise görmedi. Tabii konuşulacak.
Allah Allah.
Birini mi bekliyorsun?
Yo.
Şermin'cim merhaba.
Ah, Behice hoş geldin.
Haber vermeden geldim ama taze pasta aldım sana.
Niye zahmet ettin? Biz de Füsun'la oturuyorduk.
Füsun'cum nasılsın?
İyiyim hayatım, hoş geldin. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Şöyle koyayım çantamı.
Biz de çay içiyorduk canım. Sen de alır mısın?
Vallahi bir açık çay alırım. Tranş limon istiyorum yanına da.
Tranş limonmuş. Çukurova'nın kontesi. Haspam.
Nasılsın hayatım?
İyiyim Füsun'cum, nasıl olalım Allah aşkına? Başımızda bir sürü dert biliyorsun.
Duydum, duydum. Çok üzüldüm ve çok şaşırdım. Yani bu hadiseden dolayı, Müjgancığıma başhekimliğinden dolayı hayırlı olsuna mı gelelim? Yoksa bu tatsız hadiseden dolayı geçmiş olsun mu diyeyim, şaşırdım kaldım.
Sen bir de bize sor. Biz nasıl şaşırdık? Yani hastanede başhekim olacak kız. Başımıza gelen şu bela.
Buyur canım.
Ah, çok teşekkür ederim.
E hani Züleyha kendini vurmuştu, intihar etti denildi. Şimdi bu Müjgan'ı suçlamalar falan nereden çıktı?
Aslında durum öyle değil şekerim. O manyak Züleyha'nın kendini vurduğu silah meğerse e, Yılmaz'ın üstüne kayıtlıymış.
Aa!
Evet. Artık ne yaptı bilmiyorum. Nerelerde buldu o silahı? Ya da birisi çaldı da Züleyha parayla mı aldı? Hiç bilmiyoruz yani. Ama tabii ki Yılmaz'ın silahı olduğu için de Müjgan'ı suçladı.
E tabii aralarında da husumet var. Direkt Müjgan suçlandı.
Aynen öyle oldu maalesef.
İyi de Yılmaz nasıl anlamamış tabancasının kaybolduğunu?
Ay. Füsuncuğum Allah aşkına adamın o kadar çok silahı var ki. Yani çırçırda var, evde var. Her sabah gidip silahlarını kontrol edemez.
O da doğru. Neyse hayatım. Verilmiş sadakanız varmış, büyük geçmiş olsun.
Allah'tan Züleyha kendimi vurdum diye itiraf etti de konu kapandı.
Ay Behice, biliyor musun ben ona da çok şaşırdım. Yani Züleyha'nın eline hazır fırsat geçmiş. İstese Müjgan'ın başını derde sokabilirdi.
Vallahi ben de çok şaşırdım ama hayır, o kadar korkak ki. Korkak çünkü yalanının ortaya çıkacağını çok iyi biliyordu. Korktu tabii ki de.
Aman siz de kapatın artık bu mevzuyu. Güzel şeylerden konuşalım değil mi ama biraz?
Güzel şeyler oluyordu, biz mi konuşmuyoruz Şermin?